Birkaç öğrenci vardı. Maalesef çocuklar e, ilgilenmiyorsunuz. E, ödevlerinizi yapmanız lazım çocuklar. Ödevlerinizi yapmazsanız anlamanız çok zor.
Hayır hocam, bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle.
Hocam ben müsait değildim.
Hayır hocam, ben bu ödevleri gördüm.
Ama müsait olmanız lazım.
Hatta hocam kırtasiyeye de gittim. Her gittiğimde dediler ki hocam e, makine bozuk, çektiremiyoruz. Hocam ben böyle şey üzerinden çizemem tabii.
Ya çözülebilirdi.
Tamam o yüzden.
Niye çözülmesin Arzu?
Evet hocam ya.
Bende de öyle oldu hocam.
Çözülebil çözülebilirdi aslında. Çok zor değil. Okula gitseydiniz okuldan Ali hocanız falan çıkartırdı size ya. Verseydiniz hocam WhatsApp'taki şu şunları çıkartın.
Ben de her kırtasiyeye gittiğimde oluyor.
Yani kırtasiye olmadı okul, okulunuz var.
Hocam bu yayını söyleyin, yayını söyleyin, direkt gidip yayını alalım. Yayını söyleyin, direkt gidip yayını alalım.
Ee, çocuklar almanıza gerek yok. Ya bu size hani dedim ya kursta ben çözüyordum size, hatırlarsanız sayfa yaprak yaprak çıkartıyordum. Ee, bu o kitap Ata Yayıncılığın.
Evet hocam.
Güzel yani bizim şey Pandül'le paralel bu. Yani niye? Pandül'ü işledik, en azından tekrar etme adına bu e, kitabı çözebilirdiniz. Fena değil. E, iyi bir yayın.
Tamam işte hocam, yayınını söyleyin gidip alalım.
Ata Yayıncılık bak şurada yazıyor. Ata Yayıncılık, Ata'nın. Ama kendiniz de almanıza gerek yok.
Tamam.
Bunu e, internet sitesinden indirebilirsiniz. Kendi yayıncılığından indirebilirsiniz çocuklar. Bu da arşivinize dursun. E, tablet, tablette açılmaz da bilgisayarda açılır sadece bu. Exe uzantılı olduğu için.
Hemen indiriyorum hocam. Aha, hemen indiriyorum.
Tamam, indirebilirsiniz. Yani ben zaten size attım ekran görüntüleri ama net değil falan diyenler vardı. Bunu burada indirip benim açtığım gibi siz de açabilirsiniz bunu. Tamam. Ee, şeyi. Sayfa altmış bir. altmış bire tıkladınız mı şuradan? Yani şu numara matikten altmış bire tıkladınız mı bizim numara gelecek. Yani başka bir şey yok. Şimdi çocuklar burada karesel sayıları bilmenizi istemiştik. Bakın burada kendisi de yazmış. otuz altıya gibi sayılara tam kare pozitif sayılar dedim. Bu sayılar önemliydi. Bunların sonunda çocuklar yapmanız gerekenler, bunları bildiniz mi? Dersin en başında da yazdırdım. Öğretmenim diyor ki kısmına yazın ve özellikle bunları tekrar edin. Karesel sayıları hep kullanacağız. İki hafta süre zarfında neredeyse her soruda, her derste değil, her soruda kullanacağımızı söylemiştik. Bunları çok iyi bilmeniz gerekiyordu çocuklar. Direkt ne diyorsunuz? Kök yirmi beş. Ben yirmi beşi tanıyorum deyip hemen sonucuna ne diyeceksiniz? beş diyeceksiniz. Karekök yüz yirmi bir.
Beş.
Nedir bu? on bir diyeceksiniz.
On bir.
Sadece bunları yazıyorsunuz.
On bir.
Bunu tanıyorum diyecektiniz. Ne diyecektiniz çocuklar? on dört. Bunu tanıyorum. on altı.
on bir.
Bu kadar basitti sadece sorular.
Evet.
üç yüz yirmi dördü tanıyorum. on sekiz. iki yüz yirmi beşi tanıyorum. on beş. Anladınız mı nasıl yapacaksınız bunları? Böyle. dört yüzü tanıyorum. iki yüz. altı yüz yirmi beşi tanıyorum. yirmi beşin karesi. Tamam. Ya da bunları yazacaksınız.
Hocam tam olarak ne yazmam lazımdı?
Şey değil yani.
Hayır yani Google Chrome arama motoruna.
Hayır. Hayır. Kendini bu kadar belli etme Ozan. Yani sen bana diyorsun ki hocam ben seni dinlemiyorum. Şu an e, Google'ı açmışım. Google'dan ben bu şeyi indirmeye çalışıyorum. Hayır, şu an kurcalama orayı. Ben sana görüntüyü açmışım. Sen burayı kaçırma. Burayı takip et şu anda.
Ha.
Tamam hocam.
bin altı yüzü diyelim ki bilmiyorsunuz. Çocuklar bunun iki yöntemini göstermiştim. Dedim ki ya bildiğiniz karesel sayıların iki çarpımı şeklinde yazın bunu. Yani on altı çarpı yüz olarak yazabilirdiniz mesela. Tamam. Derdiniz ki on altıyı tanıyorum. on altı dördün karesidir. yüz de onun karesidir. Bu kendini kurtarır dört diye çıkar.
on,
Bu kendini kurtarır on diye çıkar çocuklar. Ee, içeride bir şey kalmadı.
on diye çıkar.
on çarpı dörtten de ne olurdu bu? kırk. Ya da ya da demiştik ki buna ne yapabilirdiniz çocuklar? Şunu yapabilirdiniz. Ee, karesel şey asal çarpanlarını ayırabilirdiniz. Nasıl? bin altı yüzü alacaksınız çocuklar şöyle. iki ile başlayacaksınız. Ne yapar? sekiz yüz. Bir daha ikiye böldüm. dört yüz. Bir daha ikiye böldüm. iki yüz. Bir daha ikiye böldüm çocuklar. yüz. Bir daha böldüm ikiye. elli. Bir daha böldüm. yirmi beş. Şimdi beşe bölüyorum. beşe böldüm beş. beşe böldüm bir. Bu yöntemde de demiştik ki şöyle bir pratik verdim. Dedim ki size e, şunun karekökü demek çocuklar. Şunun karekökü bunların karekökü demektir. Yani bunların hepsinin yan yana çarpıldığını düşünün. Tamam. Nasıl çıkardı bunlar? ikinin karesi bir tane iki diye çıkar. ikinin karesi bir tane iki diye çıkar. ikinin karesi bir tane iki diye çıkar. iki tane beş bir tane beş diye çıkar. Ne oldu yani? iki çarpı iki çarpı iki çarpı beş. E bunların hepsini çarpınca burası sekiz yapıyor. sekiz kere beş kırk. Aynı sonuca ulaşırsınız. Yani isterseniz asal çarpanlarıyla yapın, isterseniz böyle yapın. Tabi bunun gibi bilindik sayılara ben bu yöntemi öneririm. Bu da mesela öyle bakın. Böyle uzun uzadıya yapacağıma kırk dokuzu tanıdığım için şu kırk dokuzu iki sıfır zaten yüz anlamına gelir. Ben bunun yerine direkt kırk dokuz çarpı yüz diye yazsam kırk dokuz dışarıya yedi diye çıkar. yüz dışarıya on diye çıkar. yedi çarpı ondan da yetmiş. Daha basit değil mi bu şekilde yapmak çocuklar?
Evet hocam, bu ilk gösterdiğiniz daha basitti ilk.
Güzel. O zaman ne yapıyoruz çocuklar? Hemen geçiyorum bu soruyu. Evet, aşağıdaki işlemlerin sonucunu bulunuz. Ee, aşağıdaki işlemlerin sonucunu bulunuz. Bu bildiğiniz işlemler. Yani kök yirmi beşi tanıyorum diyeceksiniz. Ne yapardı bu? beş. Bu ne yapardı?
beş,
Bunu tanıyorum. on beş bu. Kök dokuzu tanıyorum üç.
on bir,
Kök seksen biri tanıyorum dokuz. Soru şu hale gelir çocuklar.
üç, dokuz.
beş bölü on beş. Bakın beş bölü on beşi şöyle yazdım. Kesirli olarak yazmanız daha avantajlı olur çocuklar bölme. Yani şu sembolü kesir çizgisine çevirdiniz. Eksi şu ne yapar çocuklar? üç bölü dokuz. Şimdi burada sadeleştirme yapmadan geçmeyiniz demiştik çocuklar. Ne yapılabilir mesela? beş ile on beş sadeleşir. beşe böldüm bir, beşe böldüm üç, üçe böldüm bir, üçe böldüm üç. Ne oldu? bir bölü üç eksi bir bölü üç. Ne yapar bir bölü üç eksi bir bölü üç? O da eşittir. Ne yapacak çocuklar? sıfır yapacaktır. Çünkü sıfır bölü üç yapacak, sıfır yapar. İsterseniz sonucunu da buradan çağırabilirim. Bakın. Yaptığım yerin üstünde sonuç ne? sıfır. Tamam.
Siz de aynı işlemleri yapmanızı bekliyordum. Yani soruyu yazmadıysanız defterinize alıp bu işlemleri yaparak çözmenizi istiyorum.
Hocam. Ben bunları yazıyor muyum?
Nasıl?
Hocam bunları yazıyor muyum? Hocam bir şey diyebilir miyim?
Evet, bunları ödev olarak verdim. WhatsApp'tan size paylaştım bunları. Bunları bari hani soruları değil ama çözümü yapın bari. Hani ikinin a'sı mesela yazıp çözümü çözeceksiniz defterinize. Evet Kumru.
Hocam bir şey diyebilir miyim?
Söyle.
Hocam şimdi beş bölü on beş yazdınız ya. Hocam onu direkt e, bölsek yine üç çıkacak.
Evet. Hayır.
üçü de dokuza bölsek yine şey çıkmayacak mı?
on beşi beşe bölersen hayır. on beşi beşe bölersen üç çıkar ama sen beşi on beşe bölüyorsun. beş on beşe bölünmez.
Ölmez hocam, beşin içinde on beş aramak.
Hayır, beşin içinde on beş yok.
Hani gitsin ana sınıfa gitsin yani yeminle.
Geçiyoruz yollar. Evet, bu da iç içe kökler. Gözünüzü korkutmasın iç içe olduğu zaman. Sonuçta şunun içindekini tanıyorsunuz. Kök yüz ne yapar? on yapar. Kök otuz altıyı tanıyorum.
Hocam bana ekran
altı yapar.
on.
O zaman karekökümüzün içinde ne oldu? on eksi altı oldu. E ne yapar on eksi altı? dört yapar. E karekök dört ne yapacak çocuklar? Sonucunuz iki yapacak.
dört.
Bu kadar basit. Sonuç bakın ne çıktı? iki çıktı.
Çok basit.
Aynı yaptığımı yerin aynı yerine yapmış hatta bak on eksi altı gördüğünüz gibi. Anladınız mı? Geçiyorum. Karekök kırk dokuzu tanıyorsunuz. yedi. Kök dokuzu tanıyorsunuz. üç. Kök yüz altmış dokuzu tanıyor olmanız lazım.
Hocam bana ekranlar çok geç geliyor.
on üç. Kök yüz kırk dört.
Aynen hocam bana da çok geç geliyor. Siz anlatmaya başlıyorsunuz ama ekran gelmemiş.
Tamam, ekran gecikmeli geliyor.
Olabilir, bende de öyle.
Evet, görüntü gecikmeli geliyor olabilir çocuklar. Bunlar ne yapar çocuklar şu şekilde? yedi eksi üç bölü on üç eksi on iki. yediden üç çıkartıyorum dört. on üçten on iki çıkartıyorum bir. dört bölü bir ne yapar çocuklar? dört yapar. Sonucu kontrol edeyim. dört yapar. Anlaşıldı mı? Geçiyoruz.
Anlaşıldı hocam.
Tanıyor muyuz bunu çocuklar? altı yüz yirmi beş
Hocam bir dakika hocam, görüntü gelmedi. Heh, altı yüz yirmi beş hocam.
yirmi beş,
yirmi beştir.
Tanıyoruz hocam biz bunu.
iki yüz yirmi beş karekökü
yirmi beştir.
on beş,
on beş kök yüz
on beş. on beş.
Beş.
on.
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 otuz altı altı.
on kök otuz altı da altı.
altı.
Peki şimdi bunları yerine yazıyorum.
Hocam chat'i kapatır mısınız? Hocam chat'i kapatır mısınız?
Chat kapalıydı en son.
Kapalı değil hocam, kapatır mısınız?
Kapalı kimse yazmıyor şu anda.
Hocam kapatmışken yazı yazmayı da kapatın.
Tamam, bunu da kapatayım.
Tamam. Şimdi çocuklar yirmi beş bölü on beş ne yapar? yirmi beş bölü on beş. Şu kesir içerisinde büyükle yapıyorum.
Ama kapatmadınız ki.
on bölü altı. Tamam, dinleyin. yirmi beş bölü on beş ne yapar çocuklar? yirmi beş bölü on beş.
Tamam.
beşe bölün ikisini de beş bölü üç. Yukarısı beş bölü üç yaptı. Burayı sadeleştirin çocuklar iki ile. Yine beş bölü üç. beş bölü üçü beş bölü üçe bölerseniz ne çıkar sonuç?
Hocam siz yazıyorsunuz ama biz görmüyoruz.
Tamam, gelir şimdi çocuklar.
Hocam siz yazıyorsunuz ama biz görmüyoruz.
Çocuklar şöyleden kaynaklı şu anda da e, görüntünün geç gelmesinin sebebi şu anda çocuklar internet, evet internetim çok hızlı değil.
Ya şimdi geldi.
E, iki, e, aynı internet üzerinden iki ders yapılıyor şu anda çocuklar. O yüzden böyle sıkıntılarımız var. Yani eşim de şu an ders yapıyor, ben de ders yapıyorum. İnternet zaten tek başımızdayken, bak sizden önceki tek başıma yapmıştım. Eşimin dersi yoktu. Ee, daha rahattı, hiç öyle şey durumu olmadı. Ama şimdi iki ders aynı anda yapılıyor. İnternet maalesef kaldırmıyor. Bu yüzden gecikmeli geliyor. Neyse yine tam geldiğine şükredelim. En azından görüntü geliyor. Sonucumuz bir yapıyor çocuklar. Çünkü aynı sayının aynı sayıya bölümü bir yapacak. Ya da dışlar içler yapabilirsiniz bunu. Dışlar on beş, içler on beş.
Hocam cevap bir değil.
Kaç? Ha, daha bitmedi. Tamam. Evet, bir üzeri eksi iki var.
Hocam ama cevap
Tamam, doğru. bir üzeri eksi iki de ne yapacak? Yine bir yapacak. Çünkü bunun üstünde eksi iki var.
Hocam biz bunları deftere mi yazacağız yoksa
Çözümlerini evet defterinize istemiştim. Ya da çıktı alıp çıktı alıp yapabilirsiniz demiştim.
hadi bir. Ha, tamam
hocam ben
Ee, bu
tamam.
cevap yap.
şekilde çıktı alanlar yapamayanlar dedim ki deftere çözüm yapsınlar. Çözüm de olabilirdi. Sonucunuz bir. Bakalım istersen sonuç ne yapmış. Bakın sonuç yine bir. bir üzeri eksi iki yapıyor en son. O da bir yine. Geçiyorum. Bu da aynı mantıkla yapacaktı. Kök biri tanıyorum bir eksi. Kök dördü tanıyorum iki. Kök seksen biri tanıyorum dokuz. Hani soruyu yazmadan böyle bir çözüm yapabilirdiniz bakın defterinize. Sadece bu çözüm. ikinin d'si mesela. Bu çözümü de yapsanız yeterliydi benim için. Telefonu önünüze koyarsınız bu şekilde. Çözersiniz. Kök yüz altmış dokuzu tanıyorum on üç. Kök yüz doksan altıyı tanıyorum on dört bölü. dokuz yüzü tanıyorum otuz. dört yüzü tanıyorum yirmi. Ama burada ne var burada? Parantez içine alınıp eksi bir kuvvetini almış, tamam. Ne olacak çocuklar burada?
Hocam peki dokuz yüz ile otuzu nasıl tanıyorsunuz? dokuz yüz ile dört yüzü nasıl tanıyorsunuz?
Kök dokuz yüzü otuz çarpı otuz. otuzun karesi bu. Bunu bir önceki derste bu dokuz yüzü çok kullandık.
Ha, tamam. dört yüzü zaten tanıyorum.
dört yüze kadar zaten öncekini defterine bak. Defterinin ilk sayfasına kareköklülerde. Kök dört yüze kadar yazdım.
Evet hocam ya dört yüzü biliyorum da dört yüzü biliyorum da dokuz yüzü biliyorum.
Ama sonraki altı yüz yirmi, altı yüz yirmi beş, altı yüz yirmi beş, dokuz yüz gibi sayıları da çok iyi bilirsiniz, iyi olur demiştim. Bunlar da çok çıkacak yani yine. otuzun karesidir bu da. Ya da dokuz yüzü bilmiyorum diyorsan dokuz çarpı yüz dersin. Tamam. dokuz dışarıya üç diye çıkar.
yüz dışarıya on diye çıkar. on çarpı üç de otuz yapar. İşte otuzu bu şekilde bulursun. Anladın? Parça parça da bulabilirsin.
Peki hocam altı yüz yirmi beşi nasıl bulacağız? Yine yine yüz yirmi beş çarpı altı falan diye mi bulacağız?
altı yüz yirmi beşi bilmiyorsan diyelim. Bilmediğini varsayalım. beş, beşe bölersin önce yüz yirmi beş. Bir daha beşe bölersin yirmi beş.
Tamam.
Bir daha beşe bölersin beş. Bir daha beşe bölersin bir. Bunun karekökünü almak demek şunların karekökünü almak demektir.
Peki onu da
iki tane beş, bir tane beş diye çıkar. iki tane beş, bir tane beş diye çıkar. Al sana yirmi beş.
beş kere beş.
Al sana yirmi beş. Yani altı yüz yirmi beşi bilmezsen bu yöntemlerimiz var. Biz illa bilmek zorundasınız demedik ama bilirseniz hızlı olursunuz.
ha, evet.
Yani altı yüz yirmi beşin yerine nerede direkt yirmi beş yazmak, nerede bir de böyle uğraşıp bir yirmi otuz saniyenizi kaybetmek. Anladın?
Hocam peki altı yüz yirmi beşi ilk önce gösterdiğiniz yöntemle yapamaz mıyız? Mesela dokuz yüz yaptınız ya aynı şekilde.
Yok, o sıfırlı olanlar daha kolay olur ama altı yüz yirmi beşe maalesef öyle dokuz yüzdeki gibi öyle bir kolay yok. dört yüzü de yapabilirsin. dört yüz dört çarpı yüz deyip karekökünü alırsan dört dışarı iki, bu da on diye çıkar.
dört çarpı yüz.
iki çarpı on da yirmi yapar. Yani böyle de yapabilirsin. Ama bu işin en temiz yolu direkt bilmek. Direkt yani tanıyorum yirmi bitti. Tanıyorum otuz. Tanıyorum on dört. Biri saniyesinde cevap, diğerinde en azından yirmi saniye otuz saniye kaybediyorsun. Anladın mı? En kısa diyebildiğin yolda bile zaman kaybın fazla oluyor. Tamam? E bunları da çok yapacağımız için peşine ne demiştim size dersin en, en başında? Karesel sayıları çok iyi bilin demiştim. Hepsini bilin. Anladınız mı? Evet. Burayı kısa yoldan yapalım çocuklar. Neydi bunun payda eşitlemeden ne yapıyorduk? Çarpıp eksi olduğu için de çıkartıyorduk değil mi? Kısa yolu buydu. dokuz kere bir dokuz, iki çıkardınız.
Evet.
yedi bölü dokuz. Burası yedi bölü dokuz yaptı.
yedi.
Çarpı. Şurasına bakalım. on üçten on dört çıkarsa ne yapacak? Dikkat edin. Küçükten büyüğünü çıkardığınız için eksi bir yapıyor.
bir.
otuz eksi yirmi on yapar.
Ha.
Bunun da dışında ne var? Dikkatli olun. Eksi bir var. Tamam. Ne yapacak bu eksi bir?
Tamam hocam.
Burayı ters çevirecek. Nasıl ters çevirecek yani? Önce iş, tabandaki işarete bakalım.
Tamam.
on bölü eksi bir.
on bölü
Şimdi evet on bölü eksi bir. Önce şeye bakalım. Sayımız tek olduğu için tek olduğu için burayı ne yapacak çocuklar? Eksi diye bırakacak. Tamam? Eksi diye bırakacak. Şu eksi ne yapıyordu şu eksi? Ters çevirecek. on bölü bir yaparsa ne olur on bölü bir? on yapar. Demek ki burası on yapıyor. on bölü bir yapıyor. Hatta öyle diyeyim size. Ayrıntılı yazayım. yedi bölü dokuz. Şimdi ne yapacaksınız çocuklar burada? Bunları bunları çocuklar çarpacaksınız. yedi çarpı eksi on eksi yetmiş. dokuz kere bir dokuz. Sonucumuz bu. Bakalım sonucuna doğru tahmin etmiş miyim? Evet.
Hocam bekler misin?
Eksi yetmiş bölü dokuz.
Hocam bekler.
Bakın sonuç doğru.
Çocuklar bunları paylaşırım size birazdan isterseniz.
Gelmedi ki bakalım hocam. Ha şimdi geldi.
Bak çocuklar ee, şey videosunu paylaşırım.
Geldi.
Hocam WhatsApp'tan paylaşın mı?
Birazdan. Evet evet WhatsApp'tan bunun videosunu paylaşacağım soru çözümü diye. Siz oradan alırsınız. Bekle, beklemeyelim. Diğer sınıftan geri kalmayalım. Tamam. Geçiyorum. Şurada diyor ki bize
Tamam hocam. Hocam diğer sınıf
en üst yapıyla en üst yapıyla yani en tepedekiyle en alttaki şu yükseklik ne kadardır diyor. Şu yüksekliği soruyor.
yüz altmış dokuzla
Oldukça basit. Şimdi bunlar küp olduğu için çocuklar bu küpler nedir?
karekökünü
Her bir yüzeyi karedir değil mi? Kare. En alttan başlayayım mesela. yüz altmış dokuz tanıyorsunuz. Bir karenin alanı yüz altmış dokuz ise bir kenarı ne olur?
tanıyoruz hocam on dört.
on dört değil. on dört yüz doksan altı idi.
On üç.
on üç. Demek ki bunun şu kenarı ne olacak şuraya kadar? Bakın şuraya kadar ne olacak?
Ha doğru on üç.
on üç olur değil mi? Pembeye bakın şu pembeye. Burasının alanı seksen birmiş. Ne olur sizce bunun yüksekliği o zaman şu, şu kenarı yani?
dokuz.
seksen birin karekökü değil mi?
dokuz.
seksen birin karekökü dokuz.
yirmi beş,
Aferin. yirmi beşte ne olacak?
yirmi beşte beş.
beşinki de yirmi beş.
beş değil mi? Alın toplayın çocuklar.
beş.
Ne kadar basit. Toplayın işte. Ne yapar? on üç dokuz daha. yirmi iki, beş daha yirmi yedi. Toplamımız yirmi yedi.
yirmi dokuz.
yirmi yedi.
yirmi sekiz. yirmi yedi.
Anladınız mı? Bakayım sonuca.
<laughs> Anlaşıldı hocam.
Sonuca bakıyoruz çocuklar. Bakın aynı şeyler mi? Bakın yine beş demiş, dokuz demiş, on üç demiş. Toplamış. Ne yapmış bakın sonuca? yirmi yedi yapmış. Anlaşılmayan bir yer var mı soruda?
Tamam.
Gördüğünüz gibi dediğime geliyorsunuz değil mi? Bakın ne demiştim size çocuklar? İki hafta ders yapacaksak her derste değil dedim.
Evet hocam.
Her soruda hatta. Karesel sayıları çok kullanacağız. Gördünüz değil mi? Bak yüz altmış dokuz, seksen bir, yirmi beş hep karesel sayıları kullanıyoruz değil mi? O yüzden bunları ne kadar çok iyi bilirseniz o kadar hızlı çözersiniz diyorum, tamam mı? Bu, bu kısımda
Hocam mesela bu soru üç saniyelik beş saniyelik falan.
e, tabii ki bunları bildiğiniz zaman üç saniyelik beş saniyelik oluyor işte. Bu kısımları ne kadar hızlı yaparsanız çocuklar en azından yeni nesil sorulara o kadar çok zaman ayırırız. Daha bu de bu konunun sonunda yeni nesil sorular çözeceğiz. Yeni nesil sorularda bu teorik kısmı ne kadar hızlı ve pratik yaparsanız o kadar iyi olacak. O yüzden bu kısımları halledin diyorum, yani bu pratik kısımları. Burada bunun da benzerini yaptı çocuklar. Burada diyor ki bize bu şeklin çevresini bulunuz diyor. Bak yine aynı soru aslında. Az öncekiyle aynı, bir farkı yok. Çevresini bulmak için yine bir yerden başlayacağız. Kare kare bakın içindeki alanlar belli. on altı olduğuna göre buraya kadar yani bir kenarı ne olur çocuklar bunun bir kenarı? on altının karekökünden burası ne olur çocuklar? dört olur değil mi? Şurası ne olur buraya kadar? Bu içi dokuz olduğu için üç.
üç,
Üç.
Şurası ne olacak çocuklar? Şurası da altı.
altı,
altı.
altı,
Gerisi kolay. Gerisi kolay. Niye gerisi kolay? Gerisi alıp toplayacaksınız şöyle. Yani burası da altı yapacak. Çepeçevre dolanıyorum altı. Ha şu kısım ne yapar? Bunu bana kim söylüyor şuraya kadar olan? Çünkü içeriye giremeyeceksiniz ya.
on üç.
Şu kısım ne yapar sizce?
Üç hocam.
üç yapar. Nasıl bulduk üçü?
Altıdan üç çıkaracağız diyor.
Aynen öyle.
Bu şekilde değil.
altıdan üç. Bunun tamamı altı idi. Burası üçtü.
Yarısı.
O zaman buna üç kalır. Burası zaten üçtü. Peki şu minik parçayı kim söyleyecek bana? Şu, şu. Şu parça ne olur?
İki hocam iki.
Hocam çıkaracağız.
Emin misin iki? dört. Bak bunun tamamı aşağıya kadar dört müydü?
Hocam bence yedi.
Bak bunun tamamı dört müydü? dörttü. Şuraya kadar. Bak şuradan şuraya kadar.
Hocam bence
Evet.
bir tabii ki. Şuraya kadar üçtü. dörtten üç çıkarınca
Bir buçuk.
Hocam çünkü bir birim.
ne bir buçuğu ya? bir birim tabii ki burası.
Bir.
bir birim. Burası da dört.
Bir bir.
Hocam bir şey söyleyebilir miyim?
Burası da dört. Söyle.
Dört.
Hocam nasıl bir oluyor?
Hocam ben bir şey söyleyeceğim de sus bir dakika ya.
Tekrar.
Hocam ben bir şey söyleyeceğim de.
Tek. Söyle o zaman.
Hocam o mavinin içinde dokuz yazıyor ya.
dokuz alanı.
Hocam onun bir üstünde bir birim kare var. İşte hocam onun üstünde birazcık boşluk var ya on altı ile dokuzun orada. İşte orası bir birim.
Evet.
Bakın orada bir birim, bir birim kare var.
Tamam bir birim.
Oradan direkt orayı bir birim diyebiliriz.
Hayır. Hayır oradan değil. Hayır. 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 Üzerindeki karelerden biz bu karelerin bir birim olduğunu söylememiş bize ya da bir santim olduğunu söylememiş bize bu karelerin. Karelerden sayarak saymıyorsun bunu. Karelerden sayarak saymıyorsun. Mesela burada da kırk dokuz bir kenarı yedi olacak. yediye baktığın zaman kaç tane? iki buçuk tane bile yok. Nasıl oldu peki? yedi santim. Karelerden saymıyoruz. Karekökü bak.
Hayır hepsini değil, sadece onun için.
Tamam biliyorum. Hayır. Onun için de kabul etmiyorum. Bunu sayma. Sana eğer buranın bak bir kenarda yazar. Sana der ki burada şunun bir birim uzunluğu bir santim demişse buradan gider kullanırsın. Ha dersin ki bu bir santim, bu iki santim olur o zaman. Ama sana öyle bir bilgi vermemiş. Hiçbir şeyi bilmiyoruz biz bunun e, bir karenin bir uzunluğunun bir santim olduğunu bilmiyoruz. Nereden biliyorum? Bunun diyor bana alanını vermiş otuz altı. Bunun karekökü de bir kenarı yapar. E otuz altının karekökü altı yaptığı için bir kenarı altıdır. Gidip kare şeylerini saymıyorum. Birimlerini bu şekilde saymıyorum. Yanlış olurum. Tamam? Bu biri nasıl buldum? Senin yaptığın gibi şunun bir birim kareden dolayı değil.
Tamam hocam.
Burada da farklı çıkacak. Burada da gidip sayacağım mı birer birer burayı? Olmaz. Diyoruz ki bunun pembe olanı, pembe olanı dört santimse mavisi üç santim.
Hayır hocam.
dörtten üçü çıkarınca şu farka bir kalır. Şu farka bir kalır. Geriye ne kalıyor? Toplaması kalıyor. Artık bir zahmet bunları topla. dört, yedi, on üç, on dokuz, yirmi beş, yirmi sekiz, ne yapar burası? otuz bir, otuz iki, otuz iki, otuz altı, kırk. Ne yaparmış çevresi bunun? kırk. Bakıyorum sonucuna bakın. Aynı şeyleri yapmış. Bak aynı şeyleri bak. Yazmış, yazmış, yazmış. Gördünüz mü? Bak. Buraya ne demiş? Bak altı eksi üçtür demiş. Tamam. Şuraya ne demiş? Bak şuraya ok çizmiş. Gördünüz mü burayı şurada bakın.
Tamam hocam.
dört eksi üç demiş bak. Yani senin gibi birimlerini saymamış o zaman. Anladın mı? Yanlış olur, ona dikkat et. Bu soruya bakalım şurada. Bu soruya ne dersiniz?
Anladım hocam.
Bu yedidir.
Hocam ben yapabilir miyim bunu?
Tamam.
yedi, evet.
Söyle, söyle, söyle Kumru.
Hocam yüz doksan altı on üç.
O, on dört, yüz doksan altı, on dört.
on dört. Buradan buraya kadar on dört. Yani bir kenarı on dört.
on dörtten yedi çıkartacağız.
Hayır, on dörtten yediyi nereye niye
Tamam, on dörtten yedi
Hocam sekiz.
çıkartıyor? Şimdi değil, dur.
çıkartacağız.
Paniklemeyin. Şimdi toplayacağız normalde çevre.
E, hocam kırk yedi mi?
Çevre için sayıyorsun ya, topluyorsun. Dur, toplayacağım. Çıkartma kısımları şu kısımlar için söyleyeceğiz onları. Oraya gelmedik daha.
Hocam altmış dört sekiz.
altmış dört sekiz.
Tamam işte o, o kısmı bulmak için.
Bu sekiz ise bu da sekiz. Bu da sekiz. Şimdi bana burayı söyle.
Evet.
Dikkatli ol. Şurayı. Şu kısım ne olur?
Evet.
Şunu nasıl bulacağım? Şu kısmı.
Heh.
Hocam şimdi on dört ise
Tamam, on dört
altı hocam, altı
hocam o
ise on dört ise Ozan sen konuşma.
olur orası altı.
on dört ise
altı.
hocam yedi.
Ozan konuşma. Ozan tekrar söyletme bana. Bak mikrofonu kapatacağım ha.
yedi diyor.
Burası evet yedi olur. Çünkü burası sekizdi. on dörtten sekiz çıkınca şu parçaya ne kalacak? yedi kalacak. Buranın tamamı on dört zaten, bunu biliyoruz.
yedi.
Şu kısma geldik. Bunu kim söyleyecek bana şu kısmı?
Evet.
Şu, şu kısmı. Ozan şimdi sen söyle bana Ozan. Şimdi sesini aç Ozan.
Söyleyeyim.
Ha, efendim hocam on dört.
Şu kısmı söyle bana. Hayır, bunun hepsi on dörttü. Bu kısmı, şu kısmı.
Ha o kısmı mı? O, o kısmı mı?
Evet.
Ha, hocam görüntü biraz geç geliyor ya o yüzden. on dörtten yedi çıkartacağız hocam.
Evet. Ne kalır o zaman on dörtten yedi çıkarınca? Buraya yedi kalır. Şuraya ne kalır?
yedi.
yedi. Bu da yedi zaten. Bunlar yedi, yedi, yedi ya bunlar. Şimdi çepeçevre dolanıyorum. Yani etrafını gezip toplayacağım hepsini.
Hı hı.
yedi, yirmi bir, yirmi dokuz, otuz yedi, kırk beş, elli iki, altmış altı, yedi daha, yetmiş üç, seksen, seksen yedi.
Ee,
Bakalım. seksen altı demiş. Bir yerde yanlış yaptık herhalde. yirmi bir, yirmi dokuz, otuz yedi, kırk beş doğru yazdık.
Hocam on dörtten sekiz çıkartırsak yedi kalır.
elli iki, elli altı, altmış altı.
Hocam seksen altı.
Evet. on dörtten sekiz çıkınca yanlış yapmışız.
On dört yazdınız.
Evet, şuru. yedi yazdık. Evet, bu yanlış.
yedi olmaz hocam, ben size dedim ya altı, altı dedim ya size hocam ben.
Tamam, seksen yedi altı. Evet. Tamam, sıkıntı yok. Burası altı olacak. Toplam seksen altı yapıyor. Yan, bir yanlışlık yok.
Ben altı dedim.
Geçiyorum.
Hocam ben altı dedim.
Hayır ben altı dedim.
Siz yedi
Ben ben
Tamam.
yazmışsınız.
Tamam Kumru, tamam.
ben altı dedim, Mehmet Ali yedi dedi hocam, siz o yüzden yedi dedim.
Yanlışlık yazmışız. Tamam. Kafamız düz oldu. Tamam, önemli değil, o kadar abartmayın. Tamam, düzelttik. Birler basamağında dört rakam olan üç basamaklı tam kare pozitif tam sayıları bulunuz. Birler basamağında dört olmasını istiyor ama kaç basamaklı bir sayı olacak bunlar? üç basamaklı.
Konuşma göster.
Kimler var bildiğiniz?
Yüz kırk
En iyi bildiğimiz yüz, yüz kırk dört.
Hocam yüz kırk dört.
Kimden gelir çocuklar yüz kırk dört aslında? on ikinin karesinden. Başka kimi biliyorsunuz?
on ikiden.
iki.
Kimi biliyoruz başka?
Hocam üç yüz yirmi dört.
Hocam dört yüz.
Çok güzel. üç yüz yirmi dört, hayır, dört yüzün birler basamağı değil Kumru. dört yüzün yüzler basamağı dört. Yüzler değil. Şuradaki basamağı dört istiyor. Birler basamağı. Birlerle yüzlerin nerede olduğunu biliyorsun değil mi Kumru?
Evet hocam.
Eğer bilmiyorsan beşinci sınıfa göndermem lazım. Şu an beşleri anlatıyoruz onu. Ee, üç yüz yirmi dördün e, karekökü neydi?
Gönderin hocam, gönderin ben.
Kimin karesinden geliyordu yani bu? üç yüz yirmi dört.
On sekiz.
Niye bunları yazdırıyorum çocuklar biliyor musunuz? Bakın. Şimdi bizim aradığımız üç basamaklı sonunu dört istiyorum ya. Bakın sonunu dört istediğiniz için sonunu dört istediğiniz için şu, şu dörtten dolayı kimden gelir sonu dört? Ya karesini alacağınız sayı sonu iki ile bitecek ya da sekiz ile bitecek. Bak sekiz ile bitecek. Çünkü iki ile bittiği zaman ikinin karesinden dört geliyor sonu. sekiz ile bittiği zaman da sekizin karesinden ne geliyor? altmış dört. Sonu dört ile bitiyor. O zaman sıradaki olabilecek olan kim var?
Hocam ben hocam ben soruyu okumadım.
Kim olur? E soruyu beraberce okuduk ya. Daha halen okumadın mı? Devam ediyorum. Ne olur o zaman çocuklar burada?
Var.
yirmi ikinin karesi olur.
Hocam demek ki okumayı
Ne yapar yirmi ikinin karesi çocuklar? dört yüz seksen dört mü yapıyor?
Üç seksen.
Baba bir dakika, bir sesler.
Peki yirmi sekiz olur mu? yirmi sekizin karesinden de ne gelir? yirmi sekiz, otuz eksi iki desek e, dokuz yüzden ne çıkaracaksınız çocuklar? E, altmış çıkartın dokuz yüzden. E, sekiz yüz, evet, e, altmış, sekiz yüz kırk dört, sekiz yüz kırk dört herhalde olacak bu. Ya da yedi yüz kırk dört olabilir. Başka da olmaz. Neden olmaz? Çünkü otuz ikiye geldiğiniz zaman otuz ikinin karesi ne yapar çocuklar otuz iki? bin yirmi dört yapar. bin yirmi dört biliyorsunuz üç basamaklı sayı değil. O zaman bizim aradığımız sayılar şu dört tanesi. Bakalım. yedi yüz seksen dörtmüş bu. yedi yüz seksen dört yanlış yapmışız. yedi yüz seksen dört. Gördüğünüz gibi aynı sayıları yazmış. on ikinin karesi yüz kırk dört, on sekizin karesi üç yüz yirmi dört, yirmi ikinin karesi dört yüz seksen dört, yirmi sekizin karesi de yedi yüz seksen dört yapıyor. Anladınız mı bu soruyu? Geçiyorum.
Tamam.
Burada da bakın A B ve B C, tamam bekleyelim bu soruyu da yapalım.
Hocam ders bitti.
A B ve B C iki basamaklı tam kare pozitif tam sayılardır. Buna göre A B artı B C toplamının alabileceği değerleri bulunuz demiş. Tam kare sayılarmış. İki basamaklı. İki basamaklı tam kareleri bir hatırlatın bana kimlerdi?
on altı,
Evet.
Hocam on altı, yirmi dört, kırk sekiz,
yirmi beş,
yirmi dört mü? yirmi dört nereden geldi ya?
yirmi beş hocam.
yirmi beş. Tamam ben Kumru'ya söylüyorum o üstüne alınan alındı.
otuz altı,
Evet.
Kırk dokuz.
otuz altı hocam.
kırk dokuz.
kırk dokuz.
altmış dört ve seksen bir.
Altmış dört.
Peki sizden istediği A B.
seksen bir.
A B'ye bakın dikkat edin çocuklar.
Seksen bir.
A B'nin birler basamağı, B C'nin onlar basamağı aynı olması lazım.
Aynı.
Bu şarta kim uyar? Bakın bakalım elimizdeki sayılar bunlar. Mesela A B'yi, bakın A B artı B C'yi. Diyelim ki siz A B'yi on altı aldıysanız altı ile başlayan bir karesel sayınız var mı?
Var.
Hocam
Kim?
altmış dört.
altmış dört olabilir değil mi? Güzel. Peki A B'miz yirmi beş olsa, A B'miz yirmi beş olsa çocuklar, beş ile başlayan bir karesel sayımız var mı?
Yok.
Yok. O zaman bu olmaz.
Yok.
Peki A B'miz otuz altı olsa altı ile başlayan bir karesel sayı var mı?
Altı var hocam.
Var.
Var.
Var hocam gene altmış dört.
Yine altmış dört olabilir. Sıkıntı yok. Yani on altıya altmış dört, otuz altıya altmış dört. Sonuçta bunların ikisinin toplamı birbirinden farklı değil mi?
kırk dokuz.
Toplamları farklı olacak. Peki otuz altıyı geçtim.
Evet hocam.
kırk dokuz olabilir mi? A B kırk dokuz olsa dokuzla baş
Bir katı zaten seksen bir.
Olamaz hocam.
dokuzla başlayan yok. dokuzla başlayan yok. Peki altmış dörde bakalım. altmış dört olsa olur mu? A B altmış dört olsa. Sonuç
Olmaz hocam. Dörtte
Olur.
niye,
başlayan yok.
Yok.
kırk dokuz var.
niye yok? kırk dokuz var ya.
Var hocam.
Aa kırk dokuz varmış. Pardon hocam görmedim.
Değil mi? Olur. Peki bunu da kabul ettik. seksen bir olabilir mi? A B'ye seksen bir versek bir ile başlayan var mı?
Olur, olur hocam. on altı.
Kim var? on altı. İşte alabilir.
On altı.
Bunların
on
On
hepsinden
altı.
altı.
toplamadım ben ama hepsinden farklı bir değer gelir. Bakalım kendisi ne yapmış? Kaç tane bulmuş? Aynı şeyleri bulmuş bak. Bu seksenmiş. Burası yüzmüş. Bu da altmış dörde kırk dokuz. Bakın yüz on üç. Bu da doksan yediymiş. Anladınız mı? Bizimkiyle aynı, aynı şeyleri yapmış. dört tane değer alır yani. Tamam. Peki bundan sonraki soruda çocuklar kalsın. Bu soru itibaren çocuklar, bu sorudan itibaren bu kalan sorular çocuklar yarın e, saat biri on geçe herhalde çocuklar. on üçü on geçe İnci ile ders yapacağız çocuklar. Şunu kapatalım.